Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Türk borsası olan ICRYPEX borsasına kayıt olup nasıl 25.000 TL'ye varan ödül kazanabiliriz, ondan bahsedeceğim. Her borsada bildiğiniz gibi kayıt olup KYC işlemi yaptığınızda size ufak ufak ödüller veriyor. ICRYPEX borsasının bir güzel yanı da şu: size kayıt olduğunuzda KYC işlemini yapmadan bir sandık veriyor arkadaşlar ve bu sandıktan 25.000 TL'ye varan ödül çıkma şansı var. Birazdan etkinliğin detaylarından bahsedeceğim. Kayıt oluyorsunuz, hiçbir şekilde KYC'nizi yapmadan size bir tane kutu veriyor. Ve arkadaşlar siz KYC işleminizi yaptığınızda da size bir kutu daha veriyor ve bu kutudan da 25.000 TL'ye varan ödül çıkıyor. Borsaya güvenmiyorsanız, her yere kimliğinizi vermek istemiyorsanız da şu şekilde yapabilirsiniz. Kayıt olursunuz, kutunuzu açarsınız. Eğer kutudan sizi tatmin edecek bir miktar çıkarsa da KYC'nizi yaparsınız. Hem ikinci kutunuzu açarsınız hem de KYC'nizi yaptığınız için de oradaki paranızı da çekebilirsiniz. Yani arkadaşlar en azından kayıt olun ve buradaki bir kutunuzu açın. İçinden ne kadar çıkacağına bakın. Eğer size tatmin eden bir miktarsa bunu çekmek istiyorsanız da KYC 1'i yaparsınız. Zaten birazdan nasıl yapacağınızı, bu işlemleri nasıl gerçekleştireceğinizi ve etkinlik detaylarından size de bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki sizi ilk kutuda tatmin edecek bir miktarda para çıkarsa KYC'nizi yapıp ikinci kutunuzu açabilirsiniz ve oradan gelecek parayla birlikte toplam meblağınızı da herhangi bir Türk bankacılığına çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz zaten. Ben size bu etkinliğin detaylarına bahsetmeden önce siz de kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aşağıya açıklama kısmına bıraktığım linkten ICRYPEX borsasına kayıt olabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir referans linkiyle kayıt olmak zorundasınız. Eğer bir referans linkiyle kayıt olmazsanız ödülleri alamazsınız. Yani sandık vermezler size, sandığınızı açamazsınız. O yüzden bir referans linkiyle kayıt olmak zorundasınız. Kayıt olmak da zaten çok basit arkadaşlar. Aşağıya açıklama kısmına kayıt linkinin hemen altına da ICRYPEX borsası kullanım rehberi videomuzda bıraktım. O videoda arkadaşlar ICRYPEX borsasını nasıl kullanırsınız, nasıl kayıt yaparsınız, nasıl KYC yani kimlik doğrulaması işlemlerini tamamlarsınız, ICRYPEX'e nasıl para yatırıp para çekersiniz ve ICRYPEX'te nasıl işlemler yaparsınız, bunlardan bahsettim. Yani mobilden borsa kullanım rehberi videosunu çektim. Borsaya nasıl kayıt olup KYC yapacağınızı bu videoda da anlamazsanız aşağıya bıraktığım kullanım rehberi videosunu izleyerek mobilden yani cep telefonundan bu işlemleri nasıl yapabilirsiniz onu da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Buraya kayıt olduğunuzu ben varsayıyorum. Zaten e-posta ya da telefon numarasıyla herhangi bir siteye kayıt olur gibi ICRYPEX borsasına da kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra size bir sandık verecek. O sandığı açacaksınız ve içinden şöyle etkinlik detaylarına gelelim arkadaşlar. İçinden 25.000 TL'ye varan hediye dijital altın Tether Gold kazanma şansını siz de yakalayın diyor. Yani arkadaşlar siz buraya kayıt olduğunuzda burada da belirtmiş zaten ICRYPEX'e üye olun. İçerisinde 25.000 TL'ye kadar hediye dijital altın Tether Gold olan bir adet altın sandığı kazanın diyor. Üyeliğiniz sonrasında KYC 1 seviye onaylarınızı tamamlayın diyor ve bir adet daha altın sandığı kazanın diyor. Yani arkadaşlar siz kayıt olduğunuzda size bir sandık veriyor. KYC işlemi yaptığınızda da bir sandık veriyor. Ayrıca diyor burada referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, arkadaşınız buraya üye olursa size bir altın sandığı daha veriyor. Bunun da içinden 25.000 TL'ye varan ödül çıkabiliyor ve bunun sınırı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar arkadaşınızı davet edip burada altın sandığı kasabilirsiniz ve paranızı çekebilirsiniz. Altın Sandıkların içinden de arkadaşlar en az 15 TL, en fazla da 25.000 TL'lik bir ödül çıktığını söylüyor zaten. Siz arkadaşlar yani burada kayıt olup KC işleminizi yaptığınızda buradan en az 30 TL kazanacaksınız. 30 TL'den aşağı bir meblağ kazanma şansınız yok. Peki arkadaşlar, referansınızı nereden alırsınız? Şuradaki simgenize gelirsiniz, referanslarıma tıklarsınız. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi referans linki yazıyor. Yanındaki kopyalama işaretine tıklayıp bunu arkadaşlarınızla paylaştığınızda arkadaşınız da sizin linkinizden kayıt olduğunda hem size bir kutu gidecek hem de arkadaşınıza bir duruma göre de KC işlemini yaparsa da iki kutu gidecek. Referans linkinizi de buradan alabilirsiniz. Bunu da göstermek istedim. Şimdi isterseniz bu KC işlemini nasıl yaparsınız ondan kısa bir şekilde bahsedeyim. Zaten dediğim gibi arkadaşlar kayıt aşamasını ve KC işlemini eğer bu videoda anlamadıysanız, çünkü bu videoda üzerinden kabataslak geçiyorum. Aşağıya detaylı bir şekilde kullanım rehberi videosunu bıraktım açıklamalar kısmına. O videoyu izleyerek de ICRYPEX borsasına kayıt olup KC yapmayı ve içeride işlemler yapmayı öğrenebilirsiniz. Para çekmeyi ve para yatırmayı da anlattım. Şimdi isterseniz buradan nasıl KC işlemi yapacağınızı anlatayım. Buradan arkadaşlar sağdaki hesabım kısmına geliyorsunuz ve hesap onay limitine tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar önünüze açılan sayfada buradan giriş seviyesi ve birinci seviyeyi tamamlamanız gerekiyor. Giriş seviyesinde size basit sorular soruyor. Adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, cinsiyetiniz gibi bilgileri elinizle yazıyorsunuz. Birinci seviyeyi tamamlamak içinse kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını atıyorsunuz ve Face ID yapıyorsunuz. Zaten bir Türk borsası olduğu için ve Türkçe dil desteği olduğu için de sizi yönlendiriyor. Yani arkadaşlar siz bu videoyu izlemeseniz bile aslında bunları kendiniz okuyarak da buradan sizi yönlendirdiği gibi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz aslında. Buradan arkadaşlar siz sadece kayıt olduğunuzda dediğim gibi size bir kutu verecek ve o kutunun içinden 25.000 TL'ye kadar ödül kazanma şansınız var. Buradan birinci seviyeye KC'ye geldiğinizde de size bir kutu daha gelecek ve buradan da arkadaşlar tekrardan bir 25.000 TL'ye kadar ödül kazanma şansınız var. Bu paranızı daha sonra istediğiniz gibi çekebilirsiniz. ICRYPEX bir Türk borsasıdır. Bu etkinlik de bayağıdır devam ediyor zaten. Etkinlik detaylarında şöyle iCrypex'in ana sayfasına gelirsiniz. Burada zaten direkt en başta bu etkinlik hakkında bize bilgi vermiş. Buradan hemen ala tıkladığımızda etkinlik sayfasını bizi götürüyor. Buradan aşağı indiğimizde de arkadaşlar bu etkinliğin detaylarına ulaşabiliriz. Burada gördüğünüz gibi 18 tane madde sıralamış bize. Önemli olanlardan kısa bir şekilde bahsedeyim isterseniz. iCrypex'e yeni üyelik gerçekleştiren kullanıcıların hesabına hediye altın tanımlanacaktır diyor. KC seviye 1 onayı gerçekleştiren kullanıcıların da hesabına ek hediye altın sandığı tanımlanacaktır diyor. Yani arkadaşlar benim size ilk başta söylediğimi söylüyor. Arkadaşlar burada referans linkinizi siz eğer arkadaşlarınızla paylaşıyorsanız sizin KC1 seviyesinde olmanız gerekiyor en az. Yani siz KC'nizi yapmadan referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaştığınızda siz arkadaşınızdan ödül alamazsınız. Ve aynı zamanda hediye bakiyeler arkadaşlar Tether Gold cinsinden, yani XAUT coin cinsinden 15 TL ile 25.000 TL arasında hesabınıza tanımlanacaktır demiş. Ve halihazırda ICRYPEX müşterisi olan, yani ICRYPEX borsasına üye olan kullanıcılar yeni üyeliğe karşılık bir hediye alamaz demiş. Zaten üye olduğunuz için yeni üyelik ödülü alamıyorsunuz. Sadece KYC onayınız, yani KYC1'iniz yapıldıysa KYC1'inizi yaptığınızda size bir kutu daha verecek. Yani siz daha önceden ICRYPEX borsasına kayıt olduysanız KYC işleminizi yaptığınızda da size bir kutu vereceğini söylüyor. Ve aynı zamanda referanslarınızdan da yine kutu alabileceğinizi söylüyor. Kampanyanın sadece Türkiye kullanıcılarına özel olduğunu söylemiş. Burada yabancı uyruklu Kişilerin katılması mümkün değildir demiş. Kampanya 100.000 üye ile sınırlıdır demiş. 100.000 üyeye ulaştığında kampanya bitecek. Onu belirtmiş arkadaşlar. Yani 100.000 kişiye kadar yetişmeniz gerekiyor bu kampanyaya, haberiniz olsun. Buranın devamını siz okursunuz arkadaşlar. Size burada en önemli olan şartları okudum zaten. Etkinlik sayfasına gelmeyi de anlamışsınızdır. Burada arkadaşlar kutularımı nereden görürüm derseniz de kayıt olduğunuzda arkadaşlar sizin önünüze direkt zaten kocaman bir şekilde kutuyu aç diye buton çıkacak. Oradan direkt kutunuzu açarsınız ve ne kadar gelirse artık onu da burada hesabım kısmındaki varlıklardan görebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar KYC işlemi yapmak zorunda değilsiniz buraya. Direkt bir sandığınızı alırsınız ve içinden 25.000 TL'ye kadar ödül çıkabiliyor. Mesela diyelim ki içinden size bir 1000 lira çıktı, 2000 lira çıktı, 10.000 lira çıktı, 5000 lira çıktı. Artık sizi kaç bin lira tatmin ediyorsa o kadar bir para çıktı. Siz KYC işlemini yapmaya o zaman ikna oldunuz. O zaman da KYC işlemini yapabilirsiniz. Hem ayrıyetten de bir kutu daha kazanırsınız ve oradan da aldığınız parayı ikisini birlikte çekersiniz hesabınıza. Bedava bir şekilde para kazanmış olabilirsiniz bu şekilde. Haberiniz olsun. Güzel bir fırsat arkadaşlar, kaçırmayın dedim. Tabii katılıp katılmamak size kalmış. Sonuçta kimlik bilgilerimizi veriyoruz. Borsanın güvenliğini araştırıp emin olduktan sonra kendi kararınızı verirsiniz ve kayıt olup KYC işlemi yapmaya kendi kararınızı verirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diyorum ben size. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.